Kağıda kaleme yazmak yasaktır. Yani mahrem yapının yazılı olmayan anayasalarından birisi budur. Kağıt kalem kullanmak yasaktır. Kullanırsanız başınıza iş açarsınız. Yani bir üstünüzdeki adam sizi kağıt kaleme not almış görürse başınıza iş açtınız demektir. Her şey bilgisayar ortamına yazılır çünkü bizim için bilgisayar ortamı güvenli ortamdır. Yani orada biz kendimizi rahat da hissederiz ve her şeyimizi orada yapabiliriz çünkü onları da biz kırk beş günde bir otuz beş kere silerdik yani. otuz beş kere siler, tekrar özel programlarda bezenmiş bir bilgisayar haline getirirdik biz onu.
Gelin arkadaşlar, gelin. Oturun.
Bu istihbari bilgiler için ise özel bir program hazırlanmıştır. Ve bunun ekibi de ayrıdır. Bu ekip e, Mehmet Emin Yıldız'ın sivil bilişimcileri ile askeri bilişimcilerinden oluşur. Bu ekip dört beş kişilik bir ekiptir. Bu istihbari bilgilerin toplandığı program ise Rainbow adlı bir programdır. Fişleme programı. Ne var bu Rainbow'da? Bunu biraz açmamız belki icap ediyor. Bu program istihbari bir programdır. Sayılarda yanlışım olabilir. yirmi üç bin civarı hava kuvvetleri astsubayı var. Yani örgütten olsun olmasın toplam hava kuvvetleri astsubay sayısı yirmi iki bin yedi yüz falandı. Ben oradayken şimdi bilmiyorum. yirmi iki bin yedi yüz astsubayın tamamının resmi. Şimdi programı açtınız. Program çok uzun bir şifreyle açılır. Çünkü mahrem yapı tarafından hazırlanmış bir programdır. Bilgisayarınızı açtınız, flash belleğinizi taktınız, Rainbow'a tıkladınız. Onun ayrı ve upuzun bir şifresi vardır. Şifreleri ezberlemek zorundasınızdır. Her bir şifreyi yazıya, kağıda yazılması yasaktır. Kağıda yazılı bir şifre Mehmet Emin Yıldız tarafından bulunursa çok ciddi ihtar alırsınız. iki üç kez bu tekrarlanır ve sizde bir boşluk görürlerse görevden alınırsınız. Bu, bu kadar hayati bir meseledir. Rainbow'u açtınız, upuzun bir şifresiyle açtınız. Karşınıza bir sayfa çıkar. Ekranın sol tarafında askeri personelin resmi kıyafetli fotoğrafı vardır. Yani hava kuvvetlerinde kullandığı fotoğrafı vardır adamın orada. Mahrem yapıdan olsun ya da olmasın. Adı, soyadı, T C kimlik numarası, telefon numarası, sicil numarası, ne zaman başladı falan. Bu adam hangi tarihte atanmış, hangi tarihte nereye gitmiş, hangi tarihte ne iş yapmış ve askeri içerisinde ne işlerle meşgul olmuş. Tamamı vardır bu adamın. Üçüncü sayfaya tıklarsınız, adres bilgileri çıkar. Adamın adresi neresi? Telefon numarası. Dördüncü sayfaya tıklarsınız, aile bilgileri çıkar. Eşi, çocukları, çocuklarının T C'si, eşinin T C'si, eşinin görevi. Her bir şey çıkar. Beşinci sayfaya tıkladığınızda ise adamın fotoğrafıyla birlikte boş bir sütun çıkar karşınıza. O boş sütunda siz şöyle yaparsınız. Dışarıdan aktar diye bir e, punto vardır orada. Dışarıdan aktara basarsınız. Daha önceden silsile yoluyla size gelen istihbari bilgiler vardı, hatırlıyoruz. Dosya seçten o dosyayı seçersiniz. O dizayn etmiş, düzenlemiş olduğunuz istihbari bilgiler adamın o boş sayfasına yazılır. Otomatik olarak çıkar ve yanına tarih de gelir.
Arkadaşlar bakın. Altı aydır bu albayla ilgili bilgi akışı kesilmiş. Bu böyle olmaz.